Hocam gece namazını nasıl niyet ederiz?
Gece namazı zaten teheccüd gece namazıdır. Niyet gönülden yapılandır. Niyetin dil ile yapılması gerekmiyor. Evet, bazı alimlerimiz dille yapılması gerekir, olsa iyi olur demişlerdir ama bazı alimlerimiz de eğer niyet dil ile yapılırsa bu bidat olur demişlerdir. Çünkü niyet ismi üzerinde gönüldekidir. Yani öğle namazı kılıyorsun, gönlünden öğle namazına niyet ediyorsun. Dilinle bir şey söylemen gerekmiyor. Aynı şey gece namazı için de geçerlidir. Dilinle de söyleyebilirsin ama söylemesen evet gene aynıdır. Niyet et, yapmışsın çünkü, niyet etmişsin. Niyet ettim gece namazını kılmaya diyorsun. Ya da bunu gönlünden sadece zaten gecedir zaten. Gece namazına gönlünden niyet etmiş oluyorsun. Evet. Resulullah Efendimiz iki rekata bir selam veriyordu. Veya dört rekata bir de selam verilebilir. İki rekat, dört rekat. Evet, özellikle alimlerimiz dört rekat uygundur demişlerdir. Dört olur, sekiz olur, on iki olur. Artık o onun o andaki gönül haline göre. Niyeti de gönlünden yapar. Bütün kardeşlerimizin bunu yapmaları lazım. Gece namazına mutlaka kalkmaya, kendini buna alıştırmaya çalışmaları lazım. Eğer böyle bir imkanları yoksa, işten dolayı veya başka bir şeyden dolayı, en azından yatmadan önce mutlaka evet, gece namazını kılıp biraz zikir, biraz tefekkürle meşgul olmaları lazım. Yatarken de tefekkür halinde beni yaratan Rabbimin huzurundayım deyip öyle uyumaları gerekir. Bu murakabedir. Evet, kardeşlerimizin bunu da böyle yapmaları gerekir. Resulullah Efendimiz buyurdu aleyhissalatü vesselam, akşam uyumadan önce söylediğiniz son söz, son kelime neyse uyanıncaya kadar onu söylemiş olursunuz. Son sözümüz zikir olsun, tesbih olsun, tevhid olsun. Yani la ilahe illallah olsun. Son sözümüz zikir olsun. Aynı şekilde o hal ile uyuyalım. Evet.